Şimdi bizim bir tane kedi var. Bu kedi kendine bir sandviç yapmış. Götürmüş tezgahın üzerine koymuş. Demiş ki bir de yanına dolaptan içecek bir şey alayım. Bu tam dolaba giderken sandviç yok, kayboldu. Sandviç kaybolunca bu, bunun bir tane köpek arkadaşı var. Toto bunun yanına gidiyor. Ulan kardeş diyor, biz bir tane sandviç var diyor. Tezgahın üzerine koyduk. Tezgah, tezgahtan kayboldu diyor. Haberin var mı diyor. Sandviçi gördün mü diyor. Yok kardeş diyor ama köpeğin ağzında da marul var. Amına kodum. Sonra bu ikisi dışarı çıkıyor. Dışarıda bay baykuş var. Baykuşa soruyorlar. Ulan diyor kardeş bizim sandviç yok, haberin var mı diyor. Ama bu arada sandviçin sandviç baykuşun ağzında. O da inkar edemiyor tabii. Lan diyor kardeş çok acıktıydık. Aldık yedik, kusura bakma falan diyor. Kedi bu arada moral bozuk, paralar uçtu gitti diye. Ama kedinin hem kalbi zengin hem cebi zengin. Para bok gibi. Demiş ki madem öyle çok acıktınız gelin demiş, size bir sandviç ısmarlayalım da hep beraber yiyelim demiş. Gitmişler kocaman bir sandviç yapmışlar ama sandviç köpek kadar kocaman. Üçü oturmuşlar beraber yemişler. Bu da böyle siktiri boktan bir hikaye.